Biraz oyun oynayalım, biraz kişiler toplansın. Kaç kişi toplandı ona göre. Dünkü maça gittim ilk defa bir Alanyaspor taraftarı olarak gittim Galatasaray tuttuğum halde. Ömür Ali Aleykümselam, hoş geldin. Shadow onu okudum. Başka kim var? Evet, yavaştan bir şey anımı anlatayım. Çok hızlı bastım, bir şeye girdi. Dün ben Galatasaray maçına gittim. Galatasaray maçını aslında Alanya taraftarı olarak gittim. Galatasaray tribünü doluydu. Yani bir de şöyle bir gariplik var. Dikdörtgen şöyle anlatayım. Köşede Galatasaray çok az küçük bir alana ayırmışlar. Şu Instagram'dan takip edenler görmüştür short'ta. Küçücük bir köşeye ayırmışlar. Köşe bir korner noktası. Tünelin hemen sol tarafına kalıyordu. Ama bir şey diyeyim mi? Galatasaray taraftarı az olması ama sesi çıkıyordu yine. Zaten stat bayağı tıklım tıklımdı. Yani 10.000 kapasite vardı. Neredeyse 99.000 taraftar vardı. Yani 10.000 de olabilir belki. Ayakta bekleyenler de vardı. Yani ilk defa Alanyasporlu taraftarların biri yanımda konuşuyordu. İlk defa bu kadar statta olduğunu gördüm dedi. Sonrasında bir de maçta gol tekrarlarını göremiyorsun bir de. Öyle bir sıkıntı var. Pozisyon tekrarı yok. Faul mü oldu, penaltı mı oldu hiçbir şey anlayamıyorsun. Ve öyle bir şanssız oldu ki kuzey, güney diye tribünler var. Kale arkaları var. Ben kornere yakın bir kuzeyden bilet aldım. Ve önümde bir tane korner oldu. Ve Mertens'i görebildim yakından. Bir de Barış Alper'i görebildim. Icardi'yi gördüm ama Icardi koş... Ya Icardi dün ilk yarı var ya hiç koşmadı. İkinci yarı koştum bilmiyorum. İkinci yarı öbür kaleye atak yaptıkları için görmedim. Ama var ya bizim tarafta kaleye atak yaptıklarında taraftar bir ıslıklıyor, bir ıslıklıyor, bir göreceksin yani. Bayağı şeydi. Bizim tarafta Mertens'in bir müthiş bir direğe, yani müthiş demeyeyim de bir şutu vardı. Direkte patladı. Kavisli atmıştı. Shadows hakkında düşünceleri demin söyledim zaten. Sonrasında zaten bir tane corner oldu. Ben güneyden alacaktım aslında Galatasaray taraftarına yakın olmak için. VIP bölümü de bu arada Galatasaraylı çıktı. O da şöyle oldu. Galatasaray ilk golü attığında VIP bölümü satılmıyordu biletleri. Oraya özel alınıyor galiba biletler. Gol olunca orası bir anda sevinmeye başladı. Bizim olduğumuz yerden bardak sular oluyor. Bardak sularını oraya doğru fırlatmaya başlıyor. Yuh, sizin gibi Alanyalı olmaz olsun. Alanya'da tek takım var, o da Alanyaspor gibisinden tezahüratla yapmaya başladılar. Sonra birkaçı küfür etmeye başladı. Oraya doğru 5-10 taraftar koştu. Barikat kurdular bizim olduğumuz yere. Merdivene askerler geldi. Barikat kurdu. Çünkü taraftar durduramadı. İkinci golde de aynı şey, sevinç yapınca yine bir barikat yine o tarafa geçmek istedi ama barikat kurulunca zaten 3 ve 4. golde hiç tepki göstermediler artık. Hatta 3. 4. golden sonra Alanyaspor'un taraftar grubu vardı. Onlar gol sevinçlerini bırak, yani davul çalıyorlar yani böyle taraftarlar coşkuya yapıyorlar ya. Onlar bıraktı artık. 2 3 az kalmıştı ha. Galatasaray'da hayatta kalmaya giren bir seviye atlamak adına.
Galatasaray'ın da taraftarı maçın başından sonuna kadar bayağı bir az olmasına rağmen sahayı inlettiler yani. Ama maç sonunda ne zoruma gitti biliyor musun? Bir gol atamadı Alanya'ya. Bir sevinemedik ya. Çünkü Galatasaray Alanya taraftarının içindeyim. Sevinsem dayak yiyeceğim. Ondan dolayı Alanya Galatasaray hata geliyor. Yuh yuh diyoruz. Bazıları sövüyor tabii. O ayrı konu. Yuh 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 diyoruz. Islıklıyorlar bir de. Ulan geliyorlar bizim olduğumuz kaleye de böyle bir ıslıklamaya başlıyor. O şampiyonu belirleyecek bir maç olacak. O zaman belli olacak. Sonra başka ne oldu? 4 gol oldu. Sevinemedik işte. Golleri göremedim. Hep goller Güney kalesine oldu ya. 4 golü güneyde oldu. Ulan dedim bileti güneyden alayım dedim. Almadım güneyden. Kuzey daha yakın dediler bana. Kuzeyden al dediler. Lan keşke güneyden alaydım. Muslera'yı görebildim ikinci yarıyı sürekli. Kaledeydi. Ben Muslera'nın kuzeydeydim. Kuzey kale arkasının kornere yakın yerdeydim. Ama bir tane gol sevinci göremedim. Maç sonunda ne oldu? Galatasaray taraftarı gitti. Galatasaray futbolculara gitti. Taraftarın önünde hani maç bitiminde hep sevinirler ya. Orada sevindiler. Ben de uzaktan öyle gariban gariban izledim. Ama kıskandım ya cidden. Bir gol atsa Alanya sevinseydik, sevinemedik. Öyle gittiğim ilk maçta Galatasaray 4-0 kazandı.